يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Emma ba'd. Ed-dersu rabi'u min kitabil emsile. Bugün Allah izin verirse Emsile kitabının 4. dersini okuyacağız. Geçen derste hangi sigaları görmüştük? Şu anda hala emsile-i muhtelifideyiz. Daha bitmedi. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Az bir dersimiz kaldı. Geçen dersimizde 4 tane sigayı görmüştük. Bu 4 siga nehi ve emir sigalarıydı. Bunlar kendi aralarında bir grup olarak kabul etmiştik. Mana olaraktan talep noktasında buluştukları için. Bir grup olaraktan dörtlü bir grubu bitirdik diyelim. Şimdi ise bu dersimizde de başka bir dörtlü grubu bitireceğiz. Bu dörtlü grup da mastar çeşitlerinden. Biz dersin ilk başında, ilk derslerimize ne demiştik? Emsile 24 sigadan oluşur. Emsile muhtelife 24 sigadan oluşur. Bu 24 siganın 13 tanesi fiildir, 11 tanesi isimdir. Şu ana kadar isimlerden hep fiil görüyorduk. İsimlerden bir mastar gördük, bir isim faali gördük, bir isim mef'ulü gördük. Onun dışında gördüklerimiz hep fiildi. Şu an ise mastarın çeşitlerini görmekle beraber isimlere geçmiş olacağız. Bu 4 tanesi de isimler. Devamdaki gelenlerden de son ikisi hariç onlar da isimler. Hangileri bunlar? Mensarun, minsarun, nasraten, nisraten sigaları. Bunlar mastarın çeşitleri. Ama bunların mastardan, normal mastardan ayrıldıkları nokta da şu. Bunlar mastar, normal bildiğimiz o iş, hadefi bildiren o mastariyet manasını içinde barındırmakla beraber ek bir mana, yan bir mana daha ifade ederler. Normal mastar gayrimimiden ayrılan nokta budur. O nasranın ayrılan noktaları bu dört siganın budur. Mesela mensarunda göreceğiz ki iki farklı daha mana var. Minsarunda başka bir mana. Diğer ikisinde başka iki mana daha geldiğini göreceğiz. Mensarun, ismu zaman, ismu mekan, mastar mimi. Zamanın ismi, mekanın ismi, bir de mimli mastar. Kelime kelime çevirecek, tercüme edecek olursak bu. Manasını sondan yapalım. Yani bu bir mimli mastardır. Niçin mimli mastar diyoruz? Nasran'ın ayrılması için. Nasran'da mim yoktu, bunda ise mim var. Demek ki türetilirken madinin mastarın başına bir mim getirilmiş. Fethalı bir mim, meftuh bir mim. Mensarun elde edilmiş. İsmen böyle bir ayrım yapılmış. Mastar deniliyor. Gayrimim deniliyor nasrana. Bu mensarına ise mastar mimi deniliyor. İki farklı mana daha öğrendik buradan. Nasran'ı ayıran nokta da mensarını bu.
Zaman ve mekanın ismi olması. Yani hangi işten bahsediyorsak o işi zaten ifade ediyor mastar cihetiyle. Ayrıyeten yapıldığı zaman ya da o işin yapıldığı mekan. Mesela o işle artık hangi işse şöhret bulmuş bir yeri olabilir. İşte kesimhane, mezbahane gibi mesela yani. Bunun birçok örneği var zaten de. Zaman ya da mekan olaraktan kısacası artık nedir? İsim. Bu siga bu ikisinin de ismi olmuştur. Üç tane farklı farklı manası varmış demek. Peki bu üç mana aynı anda ifade ediliyor mu? Yani mensarını gördüğümüz anda işte mensarın iki nokta zihnimize şöyle mi kodluyoruz, şöyle mi anlıyoruz? Bu hem zamana hem mekana hem mastar'a üçüne bir anda mı delalet ediyor? Hayır. Bu üçüne karşı bir üçüne karşı olabilitesi var. Yani üçü de olabilir. Üçüne de bir istidatı var. Ama durum neyi gerektiriyorsa buna sibak, siyak ilişkisi denir. O kelamda, o cümlede öncesi, sonrası göz önünde bulundurularaktan, yani göz önünde gördüğümüz kadarıyla artık neyi gerektiriyor? Burada mekandan mı, zamandan mı, mastardan mı bahsediyoruz? Neyse artık ona göre manası veriliyor. İsmi zaman, ismi mekan, mastar mimi. Manası ne peki? Yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek. Üç farklı mana olduğunu söyledik. Lafzen de Nasran'dan türetildiğini, başına bir fetal mim gelerekten yapıldığını öğrendik. Başka örnekleri var mı mesela? Var. En bariz böyle en meşhur örneklerinden bir tanesini söyleyelim. Mezhebun. Mezhep deriz ya, dört mezhep vardır. Şafi mezhebi, Hanefi mezhebi gibi. Mezhep kelimesi de bu sigadır. Yani ism zaman, isim mekan, mastar mimi sigasıdır. Mezhep zehebe yezhebudan geliyor. Oradan türetiliyor. Yani manası olarak gitmek var. Burada nasıl olacak? Ya direktmen gitmek manasındadır. Duruma göre anlaşılır bu. Ya da gidiş yolu, metodu ya da gidiş zamanı anlaşılır. Mesela mezhep dediğimizde neyi anlıyoruz biz oradan? İsm mekan manası anlıyoruz. Yani İmam Şafii'nin ya da İmam-ı Azam'ın radıyallahu anhum ecmaîn, Allah hepsinden razı olsun, bu hükümleri, İslami ahkamları bize ulaştırırken Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden hangi metodu takip etmişler, hangi yolla gitmişler? İşte o yola mezhep diyoruz. Biz de onların yolunu takip ederekten dinimizi, İslamiyet'i daha kolay bir şekilde, daha iyi bir şekilde anlamış oluyoruz. Mesela mezhep bir örneğidir. Mezhebun. Mesela mahrecun, harece yahrucu kelimesinden geliyor. Mahrecun ne demek? Ya çıkış yeridir, ya çıkış zamanıdır, ya da çıkmak, yani huruc mastarıyla aynı manadadır. Artık durum neyi gerektiriyorsa ona göre şekillenebilir, ona göre mana yapılabilir zaten.
Mektebun mesela ketebe yektubudan geliyor. Manası ne oluyor? Manası mesela yer olarak da anlayacak olursak masaya denilebilir, iş yerine, ofise denilebilir, kütüphane denilebilir. Yani yazım işleminin olduğu ya da yazım işlemi yapıldığı yerlere mesela mektep denilir. Ya da zaman olaraktan yazma zaman denilebilir. Ya da direktmen yazmanın kendisi de diyebiliriz. Genel olaraktan mensarun yani mef'alun vezne birçok örnek getirebileceğimiz bir sigadır. Genel olarak isim zaman, isim mekan, mastar mimi manasındadır. Bunu öğrendik. Ayrıca ek bir bilgi verelim. Her zaman oradaki sadın, yani biz bunu aynul fiil diyoruz. Madide bakaraktan o f, ayn, lam olarak kodlamıştık hatırlarsanız. Aynı fiilin mudarideki aynı fiilin harekesine göre burada mensarun ya da aslında vezne göre gidecek olursak mef'alun ya da mef'ilun şeklinde okunabiliyor. Sadece mef'alun vezni yok yani. Şu an emsile muhtasar bir kitap. Sadece birer örnekle yetiniyor. Ondan dolayı mensarun örneğini vermiş. Ama mef'ilun mevzun olaraktan mesela örnek verecek olursak mev'idun şeklinde bir şey görürsek de bu buradan değil işte hata var yanlış var diye düşünmeyelim. Aynı bab, aynı siga daha doğrusu ama aynı fiil harekesine göre şekillenebiliyor farklı şekilde. Mesela mev'idun ve vaade ya'idu'dan geliyor. Mana olaraktan sözleşme yeri, sözleşme zamanı ya da sözleşmenin kendisi olaraktan duruma göre manalar verilebiliyor. Mef'alun, mef'ilun ikisi de varmış. Mesela meşhur bir örneğimiz daha verelim. Mescit örneği. Mescit de o zaman mef'ilundan mı geliyor? Hayır, mescidin durumu biraz farklı. Mescidin durumu kurala uygun bir şekilde gelmemiş. Yani kurallı değil. Mescit normalde kurala göre bakacak olursak kuralı nedir? O aynı fiilin harekesine göre şekillenmesi dedik kısaca. Onun biraz da tafsilatı gelecek zaten. Şu an sadece kısaca bilelim. Aynı fiilin durumuna göre şekilleniyor. İşte bu kurala uygun gelmiş mi? Gelmemiş. Gelmemesine rağmen, kurala uygun gelmemesine rağmen niçin kullanıyoruz? Ya da niçin yanlış olmuyor da herkes mescidun diyor? Çünkü kullanımda Araplar arasında çok çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Hatta mescedun kullanılmıyor, mescit kullanılıyor. Sanki bu doğru da mescit doğru değil, kural o değilmiş gibi kullanılıyor. İşte bu kefretul istimal denir. Çok çok kullanılması mescidunu kullanabilme cevazını vermiş tabiri caizse. Buradan da ilerleyen kitaplarda gelecek bir bilgi var. Yeri gelmişken değinelim. Bir kelime yazılış olaraktan düşünün. Kurala uygun olabilir. Bir de kullanımda çok olup olmaması. Yani kullanımda var mı yok mu ona bakılır. Yani bir kelime kuralda ne ise kullanımda öyle mi? İkisi arasında bir uyuşmazlık var mı yok mu? Buna bakılır. Bazı kelimeler mesela kıyasen vardır. Kıyas ne demek? Kural demek. Kuralda kuralına artık mescit kelimesi üzerine gidecek olursak mesela mescettir. Mescedundur. Ama istimale kullanma geldiğimizde mescedunu görmeyiz. Her ne kadar kural o olsa dahi mescidunu görürüz. Demek ki bazen kuralın neyse artık kuralın zıttına göre istimali kullanımı gelebilir. Bunda bir sıkıntı var mı? Yok.
İkisi yani hem kuralı hem istimal aynı olmasında zaten hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntı nerede peki? İkisinde de olmamasında. Yani en azından kurala ya da en azından istimalde kullanımında varsa eğer onda bir sıkıntı yok o kelimenin kullanılmasında. Ama ikisinde de yok diyelim. Mesela mescud diyelim. Mescudun kullanılması tamamen yanlış. Tamamen sıkıntı bir kullanım. Mensarun sigası bu şekildeydi. Onun kardeş sigası var. Şeklen ona benzeyen bir siga. Onu kastediyorum. O da minsarun sigası. Nedir minsarun sigası? İsmi alet. İsmi alet, ismi alet iki şekilde de okuyabiliriz. Yani Osmanlıca okuyuşuna, Arapça okuyuşuna göre değişebilir. Size kalmış. İsmi alet. Yani aletin ismi. Peki alet ne demek? Alet hangi işten bahsediyorsak o işin yapılmasında araçtır, vesiledir. Onun vesilesiyle o iş yapılıyor. İşte bu vezin, bu siga Arapçada kelime kökü olarak artık hangi fiili türetmişsek, hangi mastar türetmişsek onun yapılma aletini, aracını bu sigayla elde edebiliyoruz. Mesela minsarun bu manaya göre gidecek olabilirsek yardım edecek bir alet, yardım etme aleti. Hatta manasını okuyalım. Manası yardım edecek bir alet diyor. Şimdi bu çekimler farazi çekimlerdir. Yani her bir çekim yani %100 bu şekilde oturacak. Yani mesela yardım etmek kelime kökünü türetiyoruz. 24 sigada da tam manasıyla manası oraya oturacak. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Yani sırıtmayacak tabiri caizse manası diyebileceğimiz bir durum yok. Çünkü Arapçanın kullanımları çok çeşitli. Bazen kural gereği bir kelime olması gerekirken başka bir şekilde kullanımlar gelebiliyor. Ondan dolayı mesela burada yardım etme biraz uymuyor mesela. Minsarın yardım etme aleti. Öyle bir alet var mı? Yani o aletle yardım ediliyor. Öyle bir şey yok aslında. Ama dediğimiz gibi şu an bütün vezinleri, sigaları öğreniyoruz. Artık hangisi duruma göre uyar, uymaz o bize kalmış. Ya da cümleye göre artık değişebilir. Onu biz kendimiz takdir edip duruma göre ne yapıyoruz zaten? Gereğini yapıyoruz, okuyoruz ya da yazıyoruz artık hangi işi yapıyorsak. Mesela başka örnekler verelim. Minsarundan mesela miknesetun. Miknesetun kenese kelimesi mazisinden türetiliyor. Süpürmek fiili. Burada hangi mana ifade ediyor? Süpürge. Türkçe'de vardır. Süpürge, süpürmeye yarayan alet. Ya da mesela miktebun, yani mantıken düşündüğümüzde her ne kadar kullanımda olmasa dahi miktebun, ketebe yektubudan geliyor. Yazmaya yarayan bir alet olması lazım. Tabi kaleme miktebun deniliyor mu Arapçada? Hayır. Biraz önce söylediğim sebepten dolayı her zaman kullanımı olmayabiliyor. Ne diyoruz mesela? Kalemun diyoruz. Özel bir ismi var. Ama miktebun desek de kurala göre söylüyorum. Kullanımda yoktur. Yani Araplar tarafından tercih edilmiyor ama kurala göre hiçbir sıkıntı yok. Miktebun deyip kalem kastetmekte bir sıkıntı yok mesela.
Ya da mesela nazara yenzuru, yani baktı bakıyor kelimesinden, o mastardan türetilen kelime olaraktan minzarun, dürbün demek. Bakmaya vesile olan, bir şeye bakmamıza vesile olan, araç olan, yardımcı olan alet. Dürbün mesela. Bir de fetaha yeftahu'dan türetilen miftahun var. Miftahun. Anahtar demek. Açmaya yarayan alet, anahtar. Ama miftahun kelimesinde biraz farklılık var. Orada bir elif gelmiş. Sondaki bir harf, sondaki harfin öncesinde bir elif gelmiş. Miftahun. Bu vezinlere bakacak olursak biraz önce saydıklarımıza minsarun, miktebun, minzarun hepsi elifsizdi. Ama bu miftahun şeklinde gelmiş. Demek ki emsile-i muhtelifenin de kendisinin burada zikredilmeyen, yani kendisinin içinde olan, yani alt başlık olaraktan birçok örneği vardır aslında ama burada zikredilmemiştir. Bu şekilde birçok örnek vardır yani. Mesela minsarun bir tane siga zikredilmiş burada ama aslında 3 tane siga var. Hatta daha fazlası da var. Emsilenin metodu gereği muhtasar bir kitap olması, yeni başlayanlara sarf ilminin en azından temel malumatlarını, kaidelerini öğretme amacıyla yazılmış olmasından mütevellit her türlü sigaya değinmemiş. Mesela biz yeri gelmişken değinelim. Minsarun gibi mif'alun sigası vardır. Mif'alun sigası vardır. Mif'aletun sigası vardır mesela. Hangi örnekler? Mif'alun, minsarun ya da miktebun gibi. Mif'alun mesela miftahun. Mif'aletun, miknesetun gibi farklı farklı vezinleri olabilir. Şaşırmayalım. Gördüğümüzde şaşırmayalım. Şu an biz temel bilgileri öğreniyoruz. Yok mu bunlardan başkası? Var tabi. Bunlar temel bilgiler adı üzerinde. Minsarun nasıl elde edilmiş? Masdara başına bir mim getirmişiz. Ki bu mimin harekesi de kesralı olmuş. Ne olmuş? Sonuç olarak da minsarun olmuş. Mensarun, minsarun. Tabi buradaki nun da sakin yapılmış. 4 tane hareket yan yana gelip ağır olmasın diye. Mesela menesarun, minesarun daha ağırdır, daha uzundur. Kolaylık olmasa bile Araplardaki bir kayda gereğince 4 hareket yan yana gelmesi hoş karşılanmaz. Mensarun, minsarun demişiz. Bu şekilde yeni bir siga elde etmiş olduk. İki sigamızı öğrendik. Geriye kaldı iki tane daha mastar çeşidi. Nedir onlar? Nasraten, nisraten. Bunlar da şeklen aynı mensarunun minsarun ile beraberliği, nasıl bir benzerliği var aralarında. Nasraten'in de nisraten'in de bir benzerliği var. Nasraten, mastar binai merre. Bu bir mastar. İlk başta onu öğreniyoruz ve mastar neyin mastarı? Yani mastarın dışında ayrıca nasıl bir mana katıyor? Merre, yani adet bildiriyor. Binai merre deyince yani bir sayı üzerine bina edilmiş bu mastar. İfade ettiği mana sayı. Bir defa yardım etti, iki defa yardım etti. Duruma göre değişir. İşte bu manayı, bu sayı manasını nasraten vezniyle, sigasıyla elde edebiliyoruz. Yani nasraten keyfiyet, daha doğrusu kemiyet. Kemiyet denilir buna. Yani adet bildirir.
Mastar binay merre, müfret, yani tek, bunun çekimleri muttaridede göreceğiz. Tesniyesini, cemini aynı şekilde minsarın içine geçerli, aynı şekilde mensarın içine geçerli. Bundan çekimlerini göreceğiz. Manası bir kere yardım etmek. Kaç defa yardım edeceğimizi bildiriyormuş demek ki. Bir defa yardım etmek, iki defa yardım etmek, üç defa yardım etmek duruma göre şekillenir orada. Mesela başka örnekler verelim. Nasraten yerine mesela darbeten, vurmak, bir defa vurmak. Ekleten, bir defa yemek. Katleten mesela bir defa öldürmek. Yani şu örnekleri, misalleri artırabiliriz. Bir defa ya da artık çekimi değişirse tesniye cem yaparsak iki defa, üç defa neyden bahsediyorsak da diyebiliriz. Bu adedi bildiren sigamız mastar manasıyla birlikte bunu bildiren sigamız nedir? Nasratendir. Yani bu da nasr kelime kökünden, mastarından türetiliyor. Sonuna bir ta getirilmiş. Başındaki harfin harekesi de fethalıdır, meftuhtur. Nasraten bir adet bildiren sigamız. Devam edelim. Nisraten. Nisraten de mastar binay nev'. Mastarmış. Bunu öğrendik. İki, binay nev' yani çeşit. Nev' demek. Mesela Türkçe'de kullanıyoruz ya. Envai çeşit. Çeşit zaten çeşit demek Türkçedir. Enva da Arapçada çeşitler demektir. Yani bir nevi kullanıyoruz. Her ne kadar çok da olmasa dahi kullanıyoruz. Yani bu bab, bu siga mastardır ve mastarlık manasının yanında da çeşit olaraktan artık hangi fiilden, hangi hadesten bahsediyorsak onun hangi şekilde yapıldığını, yani keyfiyetini bize bildiriyor. Nasıl elde etmişiz? Başındaki harfi yani nunu mastardan türettiğimiz hesaba katacak olursak başını ne yapıyoruz? Kes alıyoruz, sonra bir t getiriyoruz. Nasraten, nisraten şeklinde iki sigamızı bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Manasını geçelim. Mastar binay nev' müfret tektir zaten, bunun çekimleri gelecek. Manası bir nev' yani bir çeşit yardım etmek. Artık hangi şekilde yardım ediyorsak. Tabi bu tek başına kullanılmaz. Nisraten denilir mesela. Nisratel artık ne şekilde yardım edecek mesela? Nisratul uhube artık kullanımda vardır yoktur nasıl olur? O cümleye geldiğinde görürüz zaten. Şu an öylesine örnek olması hasebiyle veriyorum. İşte kardeşlik cihetiyle yardım etti. Yani kardeşle yardım etti. Ya da artık nisratel maddiye, maddi cihetiyle işte paradır, şudur budur o cihette yardım etti. Ya da nisratel maneviye şeklinde artık manevi cihette yardım etti. Yani nisretinden başka bir kelimeye de gelir sonrasında. Yani en az bir iki kelimeyle yazılır. Tek başına yazılmaz. O manalar ifade edilir. Mesela başka örnekler verelim. Mesela cilsetül murabba. Murabba demek dört köşe demek. Yani mesela kareye de murabba deniliyor diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Mesela cilsetül murabba. Bağdaş kurarak oturmak. Dört köşeli oturmak. Ya da mesela Dirbetul katl. Nasıl bir vurmak? Öldürücü bir vuruş. Yani o vurmanın çeşidi öldüren bir vuruş. Yani öldürücü bir darbe diyoruz ya. Buna benzer tek başına gelmez. Devamında bir kelime daha olur en azından. Ve keyfiyet olaraktan nasıl olduğunu bize bildirir. O bahsettiğimiz mastarın işin hadesi. Nasraten ile nisraten farkı nedir? Başlarındaki nunun harekesi. Onun dışında sondaki t gelme noktasında aynıdır. Başındaki hareke mastar binayı merrede meftuh olur, fetha olur, nasraten şeklinde. Mastar binayı nev'de ise nisraten olur, meksur olur. Genel olaraktan 4 tane sigamızı daha öğrendik. Nedir bu sigalar? Manaları nedir? Özetleyecek olursak bunlar mastardılar. 4 tane mastar sigamız var. Bu mastarlar da mastar manalarından ek olaraktan sırayla gidecek olursak mesela mensarun sigası isim zaman isim mekan manalarını ifade ediyor. Minsarun mesela alet, ismi alet, hangi aletse onu bildiriyor bize. Nasraten mastarın yani o işin kaç defa yapıldığını, sayısını, adedini bildiriyor. Nisraten de çeşidini bildiriyor. 4 tane mastar grubuydu. Bunları öğrendik. Başka mastar çeşitleri yok mudur? Vardır. Birçok mastar çeşidi vardır aslında. Arapçanın zenginliğinden kaynaklanır bu. Ama biz şu anlık bize en çok lazım olan temel mastar çeşitlerini öğreniyoruz. Son olaraktan da dikkatinizi çekmiştir. Mesela ismi alet dedi, müfret dedi sadece. Mastar binâ merre müfret, mastar binâ ne müfret. Mensar'da onu bile zikretmedi. Sebep ne? Niye sadece müfret zikretti? Gayip mi, muhatap mı mesela bunu niye belirtmedi? Bu bir. Meçhul, malum bunu niye belirtmedi? Bu iki. Ve müzekker mi, müennes mi bunu niçin belirtmedi? 3. Yani bu üç farklı şeyi normalde fiillerde gördüğümüz şeyleri niye burada zikretmedi? Çünkü fiil de adı üstünde bir işse onu yapan birisi olması lazım. Yapan kişinin cinsiyeti mevzu bahis oluyor. Sayısı mevzu bahis oluyor. O kişinin malum meçhul olması ve muhatap mı gayip olması bizim mevzumuzun içine dahil olmuş oluyor. Ama burada biz sadece bir mastardan bahsettiğimiz için sayı olaraktan mastar artık bir tane yer midir mesela isim mekan isim zaman olarak bir tane midir? Ya da bir tane isim alettir, bir defa mı yardım etmektir? Ya da bir çeşit mi yardım etmektir? Bunların sayısı olabilir, değişebilir. Ama fail olmadığı için malum, meçhul, müzekkerlik yani cinsiyet durumları söz konusu edilmez. Genel olaraktan 24 sigadan 4 tane daha sigayı öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde de geriye kalan 6 tane sigayı da Allah izin verirse bitiririz. Sonrasında toparla bir ders şeklinde de toparlayıp bazı ek bilgiler de verip Allah'ın izniyle emsile-i muhtelifeyi bitirip noktayı koymuş olaraktan emsile-i muttaride dediğimiz bunların kendi içindeki alt başlıklarında görmüş oluruz inşallah. Olacağız inşallah. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.